Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Fakir Baykurt imzalı Yılanların Öcü adlı güzel bir romanı konuşacağız. Literatürden çıkmış bir kitap. Arka kapağındaki yazıyla başlayalım. Türkiye'nin güzel mi güzel, yoksul mu yoksul bir köyüdür Karataş. Kara Bayram da bu köyün yoksullarından biridir. Babadan kalma tek odalı bir evde yaşar. İyi huylu karısı, üç yavrusu, bir de evinin direği anası Irazca'yla. Dertli kadındır Irazca, yaslıdır ama dişlidir bir o kadar da. Kendi yağlarıyla kavrulup giderlerken bir gün huzurları kaçar. Muhtar Cımbıldak Hüsnü'nün kayırdığı Haceli evlerinin önüne ev yapmaya kalkışır çünkü. Tabii Irazca dikleşir. Kızılca kıyametler kopar köyde ve kasabada. Gelmedik kalmaz başlarına. Fakir Baykurt bu romanıyla köy yerinde küçük hesapları, bu hesapların peşinde koşan fırsatçıları,